Efendim herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kışa hoş geldiniz. Esas şimdi size çok bombastik yine bir konuyla geliyorum tabii ki. Kış mevsimi, bağışıklığı kuvvetlendirmek, neler yemeliyiz, nasıl yaşamalıyız? Birazcık tüyolar verelim de şu salgınlardan biraz kendimizi kurtaralım diyorum. Şimdi kış mevsimi e, aslında böyle bir sürü şeyin yavaşladığı bir mevsim. Hayat yavaşlıyor, metabolizma yavaşlıyor, e, sistemler biraz daha yavaşlıyor. E, Böyle soğuğa karşı bedenimizin bizi koruma ihtiyacı artıyor, yağlanma ihtiyaçları artabiliyor gibi gibi bir kilo alma sürecinin yaşandığı bir mevsim var. Ama aynı zamanda bir de mikropların kendisini gösterdiği bir mevsim. Ee, salgınlar zaten artmaya başladı. Etrafınızdan da çok fazla duyabiliyorsunuzdur. Ee, grip salgınları, işte malum Covid bir geçmişimiz var. Ee, Covid'in biraz daha versiyonu değişti deniliyor. Yine çok salgın deniliyor. İnsanlar da biraz da ürküyor. Bu ürkmenin de getirdiği bir durum var. Ee, neler yapmalıyız? Yine dönüp dolaşıp geliyoruz. Covid veya kış dönemi veya gribal enfeksiyonlar. Bağışıklığımızı kuvvetlendirmek uzun lafın kısası. En çok dikkat etmemiz gereken şey uyku. Bu uykunun iyi gelmediği bir şey gerçekten yok. Zaten hastalanınca insanların çok fazla uyuma ihtiyacının olduğunu biliyorsunuz. Hani ilaçlı bir hafta, ilaçsız yedi gün derler ya, aynı kafa olayında. <coughs> Ama burada e, uykunun iyileştirme özelliğinden faydalanabiliriz. Bunun yanı sıra bağışıklığımızı kuvvetlendirmek için tabii ki de antioksidanları kullanacağız. Antioksidanların başında kış döneminde çok fazla kullandığımız, kullandığımız bir balık yağı olayı var. C vitamini olayı var. Q on olayı var. Q on ile omega üçü bir arada kullanma şeyi var. Ama hiçbirini tabii ki gereğinden fazla yine kullanmamalıyız. Bunun dışında magnezyum da üç yüz tane enzimde ve sistemin içerisinde kullanıldığı için magnezyum çok önemli bir mineraldir. Selenyumu, çinkosu, her şeyi çok önemlidir. Yani kış beslenmesinde yetersiz ve eksik beslenmeye bağlı olarak e, hastalıklara karşı yatkınlığımız çok artar. Özellikle mevsim geçişlerinde eğer ki C vitamini eksikliğine bağlı olarak bir beslenme sisteminiz varsa bundan kaynaklı bağışıklık iyice çöker ve en ufacık bir mikrop sizi ele geçirebilir. Hiç gözle göremediğimiz şeylerin bizi ele geçirmesi de tabii ki de enteresan bir durumdur.
Ee, kış beslenmesinde daha çok sıcakları tercih ederiz. Ee, çorbaları hayatımıza girer. Muhakkak sofralarda bir sıcak çorba bulundurmak isteriz. Burada da bağışıklığı kuvvetlendirmek için size tavuk suyu çorbası önereceğim. Ee, yani hani organik adı altında geçen şeyler var ama bildiğiniz ve güvendiğiniz gezen tavuk bulma şansınız varsa kestirin, haşlayın ve suyunu lütfen çorba yapın. Ya da haftada bir şat olarak bir e, küçük bardak e, tavuk suyu tüketebilirsiniz ki çok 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 iyi gelecektir. Artı ben burada bir şey getirdim. Mesela kış zamanlarının akşamları, hani böyle eskiden biz çocukken, bizler biraz daha böyle seksenlere geldiğimizde e, sobaların üzerinde böyle e, kaynardı onlar, demlenen e, bitki çayları. Çok güzel bir aktarda buldum bunu da, çok güzel yapmış. Ekinezyası var, doğal kurutulmuş portakalı var. Efendim e, bizde lohusa şerbeti olarak geçer, tatlandırmak için biraz tatlılığı. E, zencefili var, e, papatyası var, melisası var, tarçın konulmuş. Bunlara ben ilaveten, bu kış çaylarına ilaveten aslında diyorum ki ıhlamur ekleyin. Ben çocukken itiraf ediyorum nefret ederdim ıhlamurdan, ıhlamur çiçeğinden. Yaş ilerleyince insanın e, spektrumu <laughs> genişleyebiliyormuş damak zevkiyle bağlantılı olarak, onu da yaşadım bizzat. E, o yüzden ıhlamuru daha çok sever noktaya geldim ama kendimce de lezzetler geliştirdim. Ihlamurda benim en çok sevdiğim şey mesela tarçın. Tarçından ziyade pardon karanfil. Karanfili mesela çok seviyorum. İnanılmaz bir lezzet katıyor demlendiğinde. Kaynatma yapmıyoruz. Lütfen. Bu bitki çaylarının hiçbirisinin kaynatılmaması lazım. Yani biz çocukken sobaların üstünde kaynatılıyordu ama etken maddeleri çok daha tehlikeli bir noktaya da gelebiliyor kaynatıldığında bitki çaylarının. Ufak dozda beş dakikalık demlemelerle uzun kış gecelerinde ılık şeyler içtiğinizde mideyi geç terk eder. Mideyi geç terk ettiği için de bir başka bir şeyleri yeme dürtünüz daha minimalize olur. Sürekli bir atıştırma hali oluyor ya, uzun kış geceleri televizyon karşısında muhakkak yenilmeli gibi bir algı var çünkü. Ee, bizim kültürümüzde böyle şeyler de yerleşmiş durumda. Ama bu ılıkları içtiğinizde biraz daha rahatlamış olacaksınız. Biraz daha uykuya da yardımcı olacak. Çünkü içinde papatya ve melisa var. Dinginleştirecek sizi. E, ne dedik? Zaten kışın e, en etkili olan şey, ihtiyacımız olan şey bağışıklığın kuvvetlenmesi için zaten uyku dedik. Ama kaliteli uyku çok önemlidir. Teta ve delta frekansına inebildiğimiz noktada, sağlıklı derin uykumuzu yapabildiğimiz noktada iyileşmeler hızlanacaktır. E buna da yardımcı olacak. Yani bir taşla kaç tane kuş vurmuş olacağız. Bir de bunu düşünmekte fayda var. O yüzden kışın bitki çayları kıymetli. Ee, karanlıkta yatıp karanlıkta kalkıyoruz. Karanlık e, olaylar bizim için biraz daha sıkıntılı. Bünyenin kendine gelmesini çok zorlaştıran bir şey. Herkesin bildiği ama yanlış bildiği bir durum var. Kafein öyle bir uyandırmaz. Sürekli kafein tüketiyorsanız kafeine karşı duyarlılık gelişir ve istediğiniz şeyi alamazsınız. Ama sizi uyandıran şey minerallerdir. Çünkü hücreler o minerallerle birbiriyle etkileşim kurar.
Sodyum, potasyum, klorür. Bunlar yani bir tane sodaya bakıyor her şey. Ee, ama her gün içmezsiniz veya sodanızı sulandırırsınız. Biz bunu daha çok yazın öneriyoruz terlemelerden kaynaklı ama çok karanlıkta işten gelip yatıyoruz, sabah kalkıyoruz karanlık. Ruh halimizi biraz bozan bir şey olunca bu mineral desteğiyle desteklemek gerekiyor. Magnezyum da bu noktada bu ruh sağlığı bakımından etkili olan destekleyici minerallerden. Bunları dengeli kullandığınızda kışınızı biraz daha kaliteli geçirirsiniz. Kışın kaliteli geçmesi ise bahara adaptasyonu daha sağlıklı olacak şekilde yaşamak demektir. Çünkü öbür türlü kıştan bahara geçtiğimizde, soğuktan sıcağa geçtiğimiz anda gerçekten dengelerimiz bozulabiliyor ve artık insanların zaten sinir sisteminin dalgalanması için hani bunlara da gerek yok. Yeterince sebeplerimiz olabiliyor güncel hayatımızda. Ama bu tarz desteklerle, kışın kış çaylarıyla, yine mineralli bir içecekle desteklediğinizde ve uykunuzu düzgün yaptığınızda her mevsim geçişini çok daha sağlıklı yaşamış olursunuz. Artı bu mikroplardan da kendinizi koruma şansına sahip olursunuz. Çünkü artık son yıllarda hepimiz biliyoruz ki bu Covid'in etkisiyle yaşadığımız mikropların e, süründürme süresi çok arttı. İyileşmek biraz daha gecikebiliyor. Biz de bunlarla iyileşmemizi biraz daha keyifli hale de getirebiliriz. Hatta hastalanmayız diye düşünüyorum. Keyifli bir kış diliyorum herkese. Bitki çaylarınızı, ıhlamurlarınızı lütfen çocuklarınızdan esirgemeyiniz efendim. Çocuklar bu işi çok çok fazla salgın okullarda meydana gelebiliyor. Çocuklarınıza ıhlamur yaparken biraz bal katabilirsiniz. Yani abartmadan. Onlara biraz daha tatlımsı bir tatla örüntü sunabilirsiniz. İlla böyle ekşimtırak bir şeyler yapmak zorunda değilsiniz. Ama ıhlamuru geceleri çocuklarınızdan asla esirgemeyin. Siz de lütfen tüketin. Sağlıklı ve keyifli bir kış diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.